Türkiye'nin ilk sesli kitap dükkanı Seslenen Kitap açıldı. Ayşe Kulin, Can Dündar, Canan Tan, Hasan Ali Toptaş, İclal Aydın ve Murat Menteş gibi yazarlar bu oluşumun ilk yazarları oldu. İşte ayrıntılar.
Çok eğleniyorduk beraber.
Ruhi mücerretim ya Rab sabır ver.
Altın tepside sunulan acı şerbet de beni ürkütüyor.
Bundan böyle Ayşe Kulin'in Dönüşü'nü, Murat Menteş'in Ruhi Mücerret'ini, Can Dündar'ın Lüsyen'ini, İclal Aydın'ın Bir Cihan Kafesi'ni, Canan Tan'ın Piraye'sini ve çok daha fazla kitabı kulaklıklarınızı takıp dinleyebileceksiniz.
Devrimci ruha sahip Piraye'nin İstanbul'dan kopmak istememesini yadırgama.
Şimdilik yaklaşık 15 tane kitabımız var. Seslenenkitap.com internet sitemiz. İnternet sitesinden girdiğinizde kitapları görebiliyorsunuz, satın alabiliyorsunuz telefonlarda ve tabletlerde. Uygulamamızı indirip dinleyebiliyorsunuz.
Kendi kitaplarını kendileri seslendiren yazarlar farklı bir deneyim yaşamış.
Bir kere gözü görmeyen insanlar için bu müthiş bir olanak getiriyor önlerine. Özellikle ev hanımları çalışırken ya araba kullanırlarken, çünkü biliyorsunuz kitapları daha çok kadınlar okuyor. Ben yine bunları kadınların dinleyeceğini tahmin ediyorum.
Okumakta zorlananlara ulaşıyorsun, hem belki görme özürlülere, belki uzun bir yolculukta insanlar yolculuk arkadaşı oluyorsunuz. Kitabın kulağa yönelmesi gözden sonra iyi bir fikir gibi geldi. Öbürlerinden farklı olarak Lucien'de iki farklı ses kullanmayı ben önerdim. Çünkü bir anlatıcı var, bir de Abdülhamit'le Lucien'in hem mektuplaşmaları hem hatıraları var. Onları Semih Sergen ve Tuğba Ünsal seslendirdi ve kitaba biraz bir radyo tiyatrosu havası verdi doğrusu. O da hoşuma gitti.
Bir romanın başından sonuna okumak çok dikkat gerektiriyor. Bazen yoruluyorsun yazarken, ben ne kadar laf kalabalığı yapmışım dediğin anlar oluyor. Bütün dünyada çok ilerlemiş, almış, yürümüş bir mesele nihayet Türkiye'de de başladı. Çok sevileceğine inanıyorum.
Benim duygularımı, oraya verdiğim duyguları en iyi ben seslendirebilirim diye düşündüm. Zorlu bir çalışmaydı. Ben ağlayarak yazdığım yerlerde ağlayarak da okudum.
Ünlüler ikiye ayrılır. Ünlüler ve ünlümsüler.
Tuğba Ünsal hem hamilelik döneminde yazdığı Benim Tatlı Komposto Günlüğümü seslendirmiş hem de Can Dündar'ın kitabında Lüsyen'e hayat vermiş.
Kendi kitabımı okurken 3 yaşında bir çocuğum vardı ve karnımdayken o nasıl telaşa kapılmışım, nasıl korkular yaşamışım. Bunlar böyle tatlıydı, o anları tekrar yaşamak. Lucien'de de sesimle canlandırmak çok heyecan vericiydi.
İstanbul Kültür